Gitar çalıp şarkı söylüyormuş o da.
Öyle mi?
Bir barlarda öyle bir geçmişin var, yok mu?
Ben bunu evet var ama yani çok çok eskiden ve bunu bilmenizi çok şaşırdım. Evet.
Öyle biz
Eski, eski çok eskiden de evet.
gizli şeylerle çalışıyoruz.
Peki böyle program falan mı yapıyordunuz?
Servisle, gizli servisle <laughs> çalışıyoruz.
<laughs> Yok estağfurullah da yani çok.
Ya senin e, mesleğe girişin de geç olmuş. Bir peyzaj mimarlığı var.
Evet.
Bir e, ne o?
Evet, aynen.
Ben bilmedim.
Reprezent, evet tıbbi mühendislik yaptım biz.
Tıbbi mümessillik. Ya orada da bir bilgi var elimde. E, çok güldüm. Bana gelen not çok komikti. Tıbbi mümessillik işine giriyor. E, sonra işe gitmediği için de kovuluyor. <laughs> Çok güzel ya.
<laughs>
Bana direkt böyle iki tane alt alta not var.
Evet doğru, doğru, doğru.
Ben bu bilgileri ilk defa duyuyorum. Seni hiç tanımamışım. <laughs> Yani
E sen ama
<laughs> Bunları saklıyordum ben yıllardır.
bunca zaman şoktayım ben şu anda.
<laughs> Evet doğru.
Peki işe gitmediğiniz için kovuldunuz.
Ya şöyle,
ya çok güldüm. İşe girmiş, gitmediği için de kovulmuş. Yani o kadar geçerli bir sebep ki.
Müthiş.
Sevmiyordun demek.
Evet ve ayrılmayı düşünüyordum zaten. dokuz ay olmuştu. Çok da <laughs> çok da fazla dayanamadım zaten. Yani e, bana göre olmadığını düşündüm pazarlama, özellikle ilaç pazarlaması biraz e, bana uygun değil, karakterime uygun değildi. E, ve gitmemeye başladım bir süre sonra. Yani kız arkadaşımın evinin önüne çekiyordum arabayı. Orada evet orada <laughs>
Mümessilliğe <laughs> devam et.
Arabaları.
orada vaktimi geçiriyordum. İşte televizyonumu izliyordum. İşte biraz dinleniyordum falan. Sonra akşam da gidiyordum. Tabii bu anlaşıldı. G P S'lerin yeni çıktığı zamandı. Çok özür diliyorum ya insanlardan böyle bir <laughs> şey yaptığım için ama yani içimde uyanmaya başlamıştı. Ben sevdiğim işi neden yapmıyorum? Bir onu deneyeyim. Sınavlara gireyim, bir tiyatro sınavlarına falan.
Şeyi açıklamışsın, onu da çok e, hoşuma gitti. E, lisede mi bir e, oyun oynuyorsun, alkış alıyorsun, orada zehirleniyorsun. Ya o kadar herkesin hoşuna gider ya alkışlanmak. Hı hı. Diyor ki ondan sonra ben bu işi yapacağım. Sonra ailesine gidiyor. Önce ne okulu bitir mi diyor.
Ya burada kim?
Diplomanı al.
Bunu, bunları bu, sizin öğrenme şansınız yok ki.
Sonra sonra askerliğini bitir diyorlar.
Benim ne?
Şu anda şoka girdim.
Bak diplomayı alıp geliyor yine oyunculuk diyor. Askerlik yap diyorlar. Yapıyor yine geliyor. E bir ilk paranı bir para kazan ondan sonra git diyor.
Giray mı söyledi bunları?
Ha?
Giray mı anlattı bunları?
Ben öğrenirim.
Peki tamam.
Bizde bir editör var.
Ya şahaneymiş.
Eski eski C I A.
Gerçekten öyle. Yani çoğu kişiye anlatmadığım şeyleri duyuyorum sizden.
Tabii tabii.
Evet aynen öyle oldu.
Daha neler var bilmiyorum. Ha, yani hepsini söyleyeyim mi burada bilmiyorum.
<laughs> Yok.
Ya bak. <laughs>
Allah Allah.